Evet arkadaşlar, E T S iki Online'dayım. Bugün Calais'teyim ve hemen şöyle haritadan sizlere nereye gideceğimi göstereyim. Calais'ten çıkacağız. Grims, Grimsby şehrine gideceğiz. Yani İngiltere'ye geçeceğiz. Feribot'la beraber şöyle serbest kameradan ben sizlere şehrin halini bir göstereyim abi Calais'e. Şuralar falan berbat, berbat, berbat. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Benim oyun da zaten şu anda bitti gibi bir şey oldu. seksen dört kişi var şu anda Calais'te. Ben şu anda videoyu beşi iki geçe çekiyorum. Yani gündüz. Bu saatte bu kadar adam var yani. Bayağı bir sıkıntı. Evet. Gayet az kaldı. Rahata ermeme gayet az kaldı diye umuyorum. Bir dakika, benim ping'e bakıyorum hemen. Tamam. Şuradan bir çıkalım. Yukarıdan feribot yoluna döndük mü işimiz kolay. Abi beklemeyeceğim, geçeceğim. Evet, hadi bakalım. Aşağıda küfür, kıyamet. Yıkılıyorlar. Abi ters şerit yapmayın. Gözünü seveyim, ters şerit yapmayın abi. Ya şöyle bir şey var arkadaşlar. Calais'te mesela e, Calais'in kendisi kasıyor zaten. Nedense kasıyor. Bir de adamlar eklendiği zaman a, felaket yani. Ne diyeyim? Şu anda etrafında kaç kişi var? yüz. Oha abi. Bura feribot alanı hep dolu. Ne iş? Yavaş yavaş. kırk yedi kişilere falan, kırk yedi kişiye kadar düştü. kırk altı falan. Aa, bayağı bir sıkıntıdayız şu anda. Evet, yavaş yavaş düşüyorlar. Yavaş yavaş düşüyorlar. otuz yediye çıktı tekrar. otuz altıya düştü. Tamam, şimdi feribota binip karşıya bir geçtiğimiz zaman rahatımız, rahatımız, yalnız rahatız arkadaşlar. Asya Lojistik kaç oradan bakayım. Oha. Tırı bayağı bir oturtturdum ben. Hiç de yavaş gitmiyoruz ha. Roket gibi gidiyor. No collision zaten arkadaşlar. O yüzden bir sıkıntımız yok. Evet, bir karşıya geçelim.
Evet, karşıya geçtik. Hadi bakalım, şimdi devam ediyoruz. Calais diyorum. Dover'a geçtik arkadaşlar. Calais nereden çıktı lan? Oyun rahatladı. Vallahi oyun rahatladı. altı kişi var şu anda. Zippo. Zibo yazmış ismini adam. Evet, burada bu tersten çıkacağız. Sonra bu tarafa döneceğiz. Evet, yapıştı. Bugün tekim. Erken saatte çektiğim için tekim. Normalde akşam çekseydim videoyu yanımda arkadaş olurdu ama malum işlerim var. Pazar günü üç tane video yetiştirmek zorundayım. Öyle bir söz verdim. Ee, işlerim var. Akşam evde değilim. Ben bunu cumartesi akşamı çekiyorum. Yani cumartesi günü akşam üzeri çekiyorum yani. Akşam evde değilim. Şimdi videoları erkenden çekip renderleyeyim ki zaten bir render süresi bir buçuk saat sürüyor. Program nasıl bir programsa artık bayağı bir uzatıyor ama kaliteli render yapıyor yani, sağ olsun. Gideceğim. Gece gelirim zaten büyük bir ihtimal eve. Gece de render'a bırakmak istemiyorum açıkçası. Gece oyun oynamak istiyorum ya. E T S oynamak istiyorum gece. Vakit bulamıyoruz. Uyuz oluyorum ya. Hani erkenden çekeyim de renderleyeyim, bırakıp gideyim. Yani kalırsa bir tane video kalır akşam gece. Onu da çekeriz. Ee, olur gider yani. Evet. Yok, normalde iki video kalıyor, evet. Siz bunu bu videodan önce ben bir video çektim. O videoyu ikinci sırada izleyeceksiniz onu. Bundan sonra izleyeceksiniz yani. Ee, ondan sonra bir video daha gelebilir. Onu da söyleyeyim yani. Taze taze çekiyorum arkadaşlar videoları ben. Ama ilerleyen zamanlarda, e, nasıl diyeyim yani bir ay ya da bir buçuk ay sonra artık stok video atmaya başlayacağım. Ee, yani bir akşam oturup böyle dört beş bölüm video çekeceğim olacak yani. Ondan sonra stok stok atacağım. Yani iki günlük, üç günlük videoları izleyeceksiniz sizler de. O şekilde, e, devam etmek istiyorum açıkçası. Bakalım zamanla her şey güzel olacak. Buna inanıyorum. Ee, arkadaşlar Calais Duisburg arasını da gideceğiz. Bir gün gideceğiz. Hiç canınızı sıkmayın. Video halinde gideceğim oradan. Oraları sizlere göstereceğim. Kasma derdimiz olmayacak. Onu söyleyeyim. Yani kassa bile çok az kasar. Çünkü ekran kartı değişecek biliyorsunuz. Ekran kartı değiştiği zaman pek de kasacağını sanmıyorum açıkçası.
Helal olsun man, güzel durdun ya. Pink bende mi ya? Aynen, bende pink varmış. Tamam, sıkıntı yok. Yolumuza devam ediyoruz. Büyük bir ihtimal bir on, on iki, on beş dakika içerisinde Grimsby, söyleyemedim. Grimsby'ye, Grimsby şehrine varırız. Bakalım. Arabanın ne kardeşim? Skyna. O da man. Selamlaştık. Gidiyoruz bakalım. Gündüz olunca haliyle, e, server dolu. O da ayrı bir şeylik zaten. Ben girerken kaç? üç bin dört yüz kişi falan mı? Ya da üç bin dört yüz kırk kişi falan mı? Ne vardı arkadaşlar oyunda? Ee, bayağı bir dolu yani. Evet. Hatta altmış sekiz kişi mi seksen kişi mi ne bekliyordu girmek için. Ben aradan kaynadım girdim. Nasıl oldu ben de anlamadım ama girdik yani, bir şekilde oynuyoruz. Bir altmış saniye bekletti beni. Ondan sonra aldı oyuna. Öyle de bir avantajım oldu yani açıkçası. Evet. Devam ediyoruz. Yani E T S videolarını hep bitirmedik kanalda arkadaşlar. E T S videoları gelecek ancak böyle haftada iki, bir video anca. Zaten ilerlere doğru artık, eee, ben bile özleyeceğim yani E T S videosunu özleme, özlemeye başlayacağız. Böyle bayağı bir belki ayda iki kere bile <laughs> anca çekebiliriz. İlerleyen zamanlara doğru yani. Bu ne kadar zaman? beş altı ay sonra falan bundan bahsediyorum. Çünkü bayağı bir o zamanlara doğru bayağı bir şey yapılacak. Yani değişeceğiz. Gelişeceğiz. O yüzden bayağı bir değişik olacak. Evet, düz gidip yukarıdan döneceğiz. Yani kavşaktan döneceğiz yukarı. Bu arada bizde mazot da yok. Mazot alacağız bir yerden. Evet, bende ping var. Ne, ne alaka? Bu arada arkadaşlar modemim benim, benim yandı biliyorsunuz. Söylemiştim bunu. Söylemediysem de söylemiş olayım. Abi adamda, adamda ping var ya.
Oha, bunların ikisi de pinkli. Tamam ha, bende değil mi sıkıntı? Ha, modem benim yandı zannettim. Modem yanmamış. Modemin adaptörü yanmış. Şimdi bir tane modemin yeni bir adaptör alıp da. Bu modem gerizekalı bir modem. Onu söyleyeyim. Otomatik şey oluyor. İnternet Wi-Fi kapatıyor. Yani Wi-Fi var ama girmiyor. Açık. Telefon devre dışı falan diyor. Telefona bağlayamıyor kendini. Garip garip işler yapıp duruyor. Oğlum altıya versene arabayı. Rahatsız. Anlamadım gitti. Çözemedim gitti benim onu. O yüzden ben kendi modemimi getireceğim oraya tekrar geri. Adaptörü yanmış. Hepsi sadece anlık olarak yandı. Bir şimşek çakmasından dolayı pert. Pert yani gitti. Bu arada iftara ne kadar var? Saat beşe çeyrek geçiyor desek. altı çeyrek, yedi çeyrek, çeyrek, iki buçuk. Yani düz hesap üç saat var arkadaşlar. Vay be. Bizim tabi burada Giresun'da. Onu söyleyeyim. Kusura bakma falan demiş adam. Bunlar kaza yapmış kesin orada. O da ona kusura bakma yazıyor. Tabi E T S dünyası arkadaşlar. Her şey olabiliyor. Parayı ödeyebilsek öderim. Güzel olurdu aslında. Mesela. Gerçekten arkadaşlar, gerçekten, eee, şöyle bir şey var. Yanlışlıkla gelip vurmak var. Mesela arabayı toplayamazsın, hızlı gelirsin, belki ping girer, bir şey olur, vurursun adama. Hadi eyvallah, ona bir şey demezsin. Özür dilerim falan, geçiştirirsin. Ancak sen yolda giderken gelip sana o adam vuruyorsa abi sen o zaman sinir kapıyorsun yani. Sinir kapıyorsun yani, yapacak bir şey yok. Elinden de bir şey gelmiyor. Adam banlayamıyorsun, bir şey yapamıyorsun. Vuruyor sana, sen yol dışına çıkıyorsun, adam basıp gidiyor. Yani bunu bilmiyorum artık. Ne ama bizim arkadaşlar yine geçenki videodaki gibi bizde mazot yok ya. Neyse ileride belki buluruz alırız bir tane de. Berke ile çektiğimiz videoda mazotum bitmişti biliyorsunuz. Tekrar geri şehre dönmek zorunda kaldım. İnşallah bu bölümde böyle bir şey olmaz. altıya vereyim de fazla yakmasın araba bari.
Düz gideceğiz, değil mi? Aynen, düz gideceğiz. İngiltere sakin. İng- Oha, altı yüz yirmi beş ping nedir abi? Ha, yüz kırk bire düştü. Bu arada şuradan petrol alalım biz. Evet, depomuzu dolduralım. Şöyle bir de pingimize bakalım. Bizde niye ping var? Ben anlamadım. Bizde ping olmaması lazım şu anda. Bu işte bir gariplik var arkadaşlar. Ne kadar yolumuz kaldı bizim? yüz doksan altı kilometremiz kalmış. Bilmiyorum, inşallah bu ping bize sıkıntı çıkarmaz. Oyundan falan atmaz. Atarsa da sıkıntı olmaz ya. Daha öncesinden atmıştı beni ping yüzünden oyundan ama ben videomu devam ettirdim mecburen. Hem de oyunu kapat aç tekrar bir şeyler bir şeyler onunla uğraşamayacağım için devam ediyoruz. Evet, yapacak bir şey yok. Mana A T S'de de çok kullandım ben. Aa, mantığı güzel ya. Güzel gidiyor araba. Güzel kaçıyor. Seri geliyor bana bu. Sesi falan da on numara zaten. Hoşuma gidiyor açıkçası. Evet. yüz yetmiş kilometremiz falan var büyük bir ihtimal. O civarlarda kaldı. yüz yetmiş kilometreyi de büyük bir ihtimal beş beş değil de yedi sekiz dakikada geçeriz. Evet, bende felaket ping var bu arada, onu söyleyeyim. Aynen, ben pingim altı yüzlere falan çıkıyor. İnşallah bir kaza falan yapmayız. Abi çok iyi saptın oraya sen. Güzel. Ay. Bu modemin de bir sıkıntısı var. Modemde Wi-Fi kapatamıyorsunuz arkadaşlar. Tuşuna basıyorsun, internet komple kesiyor. Ya garip garip bir şey ya. Kaç senelik modem? Ne, ne zamanın modemi anlamadım. T X serisi arkadaşlar. Modelini söylüyorum. P altı yüz altmış W T X Series modeli Zyxel'in Z X L T T Net'in modemi. Bundan varsa arkadaşlar bana söyleyin neden böyle yapıyorsa bu. Anlamadım yani. Benim değil zaten modem.
Allah'tan modemin şeyi, adaptörü yanmış da. Yani o, o yüzden sıkıntım yok. Onu da nasıl anladım? Bunun adaptörü on iki volt, benim adaptör dokuz volt. on iki voltu benim şeye taktım. Modeme taktım. Işıklarını falan verdi. Baktım çalışıyor. Ben böyle bir baktım ısınmış, felaket ısınmış. Hemen söktüm tekrar. Anladık. E, adaptör yanmış. Yani şimşek de hemen çakar çakmaz onu buldu. Belki bilgisayar falan açık olsaydı güç kaynağını falan bozabilirdi. Ha. Allah'tan kapalıydı. Bu olay sabahtan oldu. Sabah da değil aslında, saat on on bir gibi falan oldu olay. Ben bilgisayarı açıktı. Yani benim bilgisayar geceden açık sabah falan. Kalktım ben de o sabah videoyu atmış baktım. Ee, ilk telefondan kontrol ediyorum, tamam mı? Videoyu atmıştım. Bildirim geliyor telefona. Şey zamanlandı falan diye bildirim geliyor telefona. Neyse bildirimler gelmiş. Bilgisayar baktım açtım. Ee, reklamları falan ekledik. Neyse e, bilgisayarı kapattım. Hallettim videoları. Ben yattım. Modem açık. Modemi kapatmıyoruz tabii, evde internet kullanıyorlar. Ben doğal olarak yattım, saat iki gibi kalkıyoruz. Ben uyumuşum. O arada şimşek çakmış. Abim geldi içeri. Bana modem ya modem şey diyor, internet yok diyor. Baktım modemin ışığı yanıp yanıp sönüyor. Anladım ben modem yanmış. Ne oldu dedim, içeri gittim. Ablama sordum ne oldu dedim. Şimşek çaktı falan dedi. Anladım ben modemin yandığını. O şekilde modemi değiştirdim işte. Başkasından modem aldık geldik. O modemi kullanıyorum. Bu modem de Allah'a çok şükür çok sağlam. Her işimi gördü. Şöyle biraz geri gidelim. Evet, devam. Yani acayip bir modem arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani bilgisayar da açık olsaydı, Allah'tan kapatmışım. Belki bilgisayarda yakabilirdi yani. Şu şekilde gideceğiz.
Şimdi saat kaç? Saat beşi yirmi geçiyor. Diğer saatim beş buçuk. Yani bu durumda ne oluyor? Beş buçuk o desen altı buçuk, yedi. Tamam, bu videoyu renderlamaya zamanım var. Güzel. Ben ilk E T S'ye başladığım zaman ilk benim şehrim Grim, yani Grimsby'ydi. İlk şirketimin yeri Grim, Grimsby, Rab, söyleyemedim lan. Grimsby'ydi. Sonra ben Salzburg'a taşıdım garajı. Bayağı bir Salzburg'da takıldık. Ondan sonra oradan şeye geçtim. Stockholm'a geçtim. Stockholm'dan Paris'e geldim. Paris'ten Marsilya'ya geçtik işte. Şimdi Marsilya'dayız. Bakalım bir sonraki yer nere olur? Büyük bir ihtimal aa, Duisburg'a falan gelmek istiyorum. Garajı oraya getirmek istiyorum. Belki de Hannover. Ha, Hannover'ı unutmayalım arkadaşlar. Hannover da var. Doğru. Dur. Sıralama yanlış. Bir dakika. Grimsby yani gideceğimiz şehir. Sonra Hannover, sonra Salzburg, Stockholm, e, Paris, Marsilya. Marsilya. Bezelye dermiş gibi. Marsilya arkadaşlar. Şimdi tekrar Hannover'a geçebilirim aslında ya. Belki de Salzburg ama Hannover olabilir. Çünkü tam Almanya'nın göbeği. Ee, yani coğrafi konumdan göbeği gibi duruyor. Yani tam ortada gibi Hannover. O yüzden orayı tercih ediyorum. Güzel şehir zaten. Hannover. Evet, bir üç dört dakika sonra oradayız. Bu arada arkadaşlar benden Türkiye haritası ile ilgili video istemeyin artık. Ee, Türkiye haritası devri benim için bitti. Onu söyleyeyim. Artık e, harita ile ilgili video gelmeyecek. Yeter yani. yirmi kaç bölüm? yirmi altı bölüm mü? yirmi dört bölüm mü ne video çektik o haritada. Fazla da gerek yok. Değmez. O yüzden önemi de yok arkadaşlar. Bir insan artist olduğu zaman oluyor yani arkadaşlar. O, onu söyleyeyim size sadece.
Milletin isteklerini göz önünde bulundurmazsan olacağı bu. Yapacak bir şey yok. Felaket viraja girdim ha. Burası herhalde. Aynen burası. Şöyle hemen basayım. Kendimiz park edeceğiz. Aynen kendimiz park edeceğiz. Nereye? O araya park edeceğiz. Eyvallah. Şimdik. Şöyle gelelim bakalım. Aynen. Süper. Park etme olayını yaparım arkadaşlar. Güzel park ederim hatta. Yani. Baksanıza. Yani yapacak bir şey yok. Yapabiliyoruz yani bir şeyler. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzu burada noktalayalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoda beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.